İki kişi gideceğine emin misin?
Evet komutanım. Adamlarla öyle anlaştık. Aksi bize yakışmaz.
Tamam. Ben de burada Çolak'la kalacağım.
Dikkat et.
Ne oldu senin şu soruşturma işi?
Öğrendiğimle kaldım. Hiçbir şey yapamadım ki. En yakın zamanda İstanbul'a gidip işin aslını astarını öğreneceğim.
Tamam. Şu ortayı atlatalım da.
Siz komutanımla burada kalın. Ben Hamza ile gideceğim.
Emredersiniz komutanım.
Bu kadar saf olacağını düşünmemiştim.
Biz bir söz verdik mi sözümüzü yerine getiririz.
Sana da sıra gelecek Sarı. Alın şu yaralınızı. Yoksa sıkarım kafasına bu sarının.
Hayatında bir kere bile olsa delikanlıca davranmayı düşündün mü?
Biz düşmanımıza düşman gibi davranırız.
Biliyorum. Biz de sizin gibi kancıklara hak ettiğiniz gibi davranırız.
Komutanım, sizinle de çatışmaya girmek bambaşkaymış ha.
Geçin lan şöyle, geçin!
Hiç.
Arkadaşlarımız nerede lan? Söyleyin.
Bakın söyleyen olursa salacağız. Gideceksiniz buradan.
Biz bir şey bilmiyoruz.
Yalan söyleme lan! Nereden geldin?
Başka yerde sevk ettiler bizi.
Yalan söylüyor komutanım bu.
Göz kulak olun şunlara.
Komutanım, bana imkan verin bunları bülbül gibi öttüreyim.
Dur Mücahit, geri dur.
Efendim?
Komutanım bulduk. Vallahi da bulduk, billahi da bulduk.
Komutanım bizimkilerin yerini bulmuşlar.
Neredelermiş?
Neredesiniz?
7 kilometre güneyinizdeyim komutanım. Ana yola girin. Ondan sonra 6 kilometre sonra sağa sapın. Komutanım acele edin. Ne olursunuz acele edin. Bunlar bizimkilere işkence yapacaklar. Çabuk olun komutanım, çabuk olun.
Tamam.
Hadi toparlanın.
Selahattin, Musab, siz burada kalın.
Komutanım şuradaki evdeler.
Çolak'ın sözde cennetlerinden birisi burası demek.
Birazdan cehennemi olacak.
Komutanım hafız iyi mi?
İyi iyi.
İçerisini biliyor muyuz?
Biliyoruz komutanım. Profesörden görüntü alıyoruz.
Nasıl alıyoruz?
Gözlüklerinden. Ya siz sağ olsun.
Vay be. Bizim istihbaratta da yok yok ha maşallah.
Neresi burası?
Komutanım kafalarına göre bir ameliyathane kurmuşlar. Bu herifçioğlu bizimkilere işkence yapacaktı. Ama bizim geldiğimizi anlayınca geri vites.
Tamam, hadi acele edelim o zaman.
İkiye ayrılıyoruz biz. Bir grup evin arkasından girecek, bir grup evin önünden girecek.
Biz Karabatak'la önden gireceğiz. Yavuz'la Keşanlı da arkadan avcıyı kurtarmak için girecek. Bu yaptıklarınızı hiç unutmayacağız. Allah sizden razı olsun.
Allah hepimizden razı olsun komutanım.
Beyler hazırlanın. Çıkıyoruz.
Bizimkiler mi?
Bak duyuyor musun? Keşanlı'nın silahı bu. Hiç kimse rapte Keşanlı kadar böyle mermi öttüremez.
At silahını yoksa asker ölür.
Sonunda ya.
İyi misin kardeşim?
İyiyim kardeşim.
Aslanım benim.
O biyolojik silahı sen mi hazırladın? Konuşsana lan! Konuşsana lan!
Komutanım.
Bunlar ne?
Çolak benden bir şeyler hazırlamamı istedi.
Ne istedi?
Patlatacak. Biyolojik silah patlatacak.
Nereye?
Bilmiyorum.
Ne zaman?
Bilmiyorum.
Kalk, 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 kalk.
Bakın burada kimler var. Geç şöyle geç.
Ne olur bir şey yapmayın.
Sakin ol. Bir şey yapmayacağız zaten. Komutanım. Hafız nasıl?
Kanaması vardı en son. Ben de merak ettim şimdi.
Yavuz komutanım. Al sen konuş.
Efendim Yavuz?
Hafız'ın durumu nasıl?
İyi. Göğsündeki yara fena değil ama karnındaki yarada kanama var.
Karnındaki yara kötüymüş.
Karnındaki yara mı? Karnından vurulmadı ki.
Neresinden vuruldu?
Sağ göğsünden.
Tek bir yarası varmış, o da göğsündeymiş Bahar.
Bir yanlışın var. Karnına dikiş atılmış.
Ne oluyor ya? Delireceğim.
Bir dakika bekle. Ne yaptınız lan?
Artık çok geç.
Lan doktor! Dağıtırım lan beni, içine bir şey mi yerleştirdiniz?
Bir çeşit bomba.
Ne?
Zaman ayarlı. Bir dakika içinde patlayacak.
Bahar beni dinle. İçine bir şey yerleştirmişler. Çolak kaçacak. Onu hemen çıkarman lazım. Çabuk.
Ne yerleştirmişler?
Bir çeşit bomba bilmiyorum. Çabuk çıkarman lazım.
Bomba mı?
Bir dakikadan az var. Patlayabilir. Çabuk Bahar, çabuk.
Yok, açmıyorlar. Bas Yavuz bas. Kaçırmayalım şu herifleri.
Kaçırmayacağız komutanım.
Komutanım şu sağdan girelim. Kestirme var orada.
Hadi herkesi çıkaralım.
Keşanlı.
İnanmıyorum ya. Herifi elimizden kaçırdık. İnanmıyorum. <coughs> Nasıl kaçar? Nasıl kaçar? Biyolojik silah dediği bu değilmiş. Bu başkaymış. Kaçmak için hazırlamış bunu. Nasıl anlamadık? Komutanım. <coughs> Komutanım acele etmemiz lazım. Hafızı çıkartmamız lazım buradan. Komutanım. Hafız, iyi misin oğlum?
Komutanım, biz de mi gitseydik?
Hafız yalnız değil. Merak etmeyin. Bunu da atlatacağız inşallah. Hadi siz de biraz gidin dinlenin.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım. Ne yapacağız bu gazeteciyi?
İstihbarat alacak, sorgulayacak.
Bizimkiler ne yaptı acaba?
Efendim Yavuz.
Nasılsın? Hafız nasıl oldu?
Hala ameliyatta. Durumu biraz kritik.
Sen nasılsın? İyi misin?
Ben iyiyim.
İyi olmadığını biliyordum. Saklamana gerek yok. Birinin karnından bomba çıkardın sen. Binlerce insanın canına kıyan bir teröristle aynı yerde nefes aldın. Yanında insanlar öldü. Bunlar herkesin kaldırabileceği şeyler değil.
Biliyorum. Biliyorum ama çok zor.
Zor olduğu için buradasın, unutma. Kolayı herkes yapar. İyi insanlar zorluklarla mücadele etmek için vardır Bahar. Sen de iyi birisin.
Tamam. Tamam ama bu çok fazla.
Allah dağına göre kar verir.
Yavuz. Çok sağ ol.
Özel kuvvetler Türk Silahlı Kuvvetleri'nin göz bebeğidir. Bunu da en iyi bilenlerden biri benim. Ve sizleri burada misafir etmekten gurur duyuyoruz.
Sağ olun komutanım.
Ancak özel kuvvetler askeri de olsanız Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir emir ve komuta zinciri vardır. Şimdi söyleyin bana. Çolak elinizde miydi?
Evet.
Bunu bağlı olduğunuz üstlerinize bildirdiniz mi?
Hayır.
Neden?
Komutanım aslında olayın baş aktörü...
Yavuz. Ben öyle emrettim. Askerlerim Çolak'ın adamların elindeydi. Çolak'ın durumunu üstlerime bildirseydim, Çolak avantajlı duruma geçecekti. Onu vermeden askerlerimi kurtarmak istedim.
Bunu başardınız. Ama Çolak kaçtı.
Maalesef. Durumu grup komutanıma arz ederim. O gereğini yapar komutanım.
Bence de doğrusu bu. Erdem, sen çok iyi bir askersin.
Sağ olun komutanım.
Yavuz sen de öyle.
Sağ olun komutanım.
Başınıza bir iş gelsin istemem. Ama Türk Silahlı Kuvvetleri'ne de halel gelsin istemem.
Komutanım. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne tek bir laf geleceğine emin olun komutanım da ben de kafamıza sıkmayı tercih ederiz.
Ben etmem. Ne laf gelsin, ne de siz böyle bir durumda kalın.
Hiçbirimiz hatasız değiliz. Ama risk alınması gerektiği zaman bundan kaçınmayız komutanım. Sonucu ne olursa olsun. Üniformamız dahil.
İnşallah bunu da hep beraber atlatacağız. Ben her türlü arkanızdayım. Üniformam da dahil.
Komutanım. Neden yaptınız bunu?
Sen altındaki askerleri satar mıydın?
Hayır.
Ben de.
Nasıl kaçırdık anlamıyorum. Dip dibeydik, burun burunaydık. Delireceğim.
Sıkma canını. O herif eninde sonunda bizim.